Zırhlı birliklerdeki 200 tank vatansever askerlerin direnişiyle garnizondan dışarı çıkamadı. O dakika itibariyle darbecilerle gerçek askerler arasında çatışmalar yaşandı. Askerler darbecileri önce püskürttü, sonra tutukladı. Görüntüler Ankara'daki Zırhlı Birlikler Tümen Komutanlığı'ndan. Tarih 16 Temmuz 2016 Cumartesi. Darbe girişiminin sabahı. Tankları dışarı çıkarmayan askerler darbecileri ablukaya aldı. Tam teçhizatlı askerler garnizonda darbeci avına çıktı. Tankları halkın üzerine sürün diyen Tuğgeneral, albaylar ve onlarca teğmen teker teker tutuklandı.
Darbe girişimine bulunma şüphesiyle seni zapturapt altına alıyorum.
Askerler katları tek tek dolaştı. Tüm binada darbeci asker avına çıkıldı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı.
Olağanüstü bir durum var, olağanüstü kararlar alınacak. Başkomutan Cumhurbaşkanı'dır, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dır.
Etimesgut İlçe Emniyet Yetkilileri ve vatansever askerler karargahta yönetimi devraldı. Yakalanan darbeciler tek tek sorgulandı. Elleri plastik kelepçeyle bağlanan askerler spor salonunda toplandı. Rütbeleri söküldü, diz çöktürülüp yaptıkları anlatıldı.
Rütbelerini alın.
Hakları okundu.
Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevaplandırmakla yükümlüdür.
Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler, şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen zümretsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde
Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan Binbaşı Barış Dedebagı darbecilere paralel yapı dersi verdi.
şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe. Fethullah Gülen cennete girecekse ya Rabbim beni cehenneme al.
Askerler darbecilerin halkı bombalayın emri verdiğini anlattı.
Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu?
Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir ver.
Yüksek sesle bir daha söyle.
Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdim.
Bir daha söyle.
Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Teşekkür ederim başçavuşum.
Sağ ol.
Tankları yürütün emri veren darbeci generale askerlerin tepkisi sert oldu. Gözaltına alınan darbecilerin evrakları arasından yargılamaların yapılacağı sıkı yönetim mahkemelerinin yerleri ve atama listeleri çıktı.
Bu vatan hainlerinin kendileri için yaptıkları atama, yani kendilerine atadıkları yerleri gösteren bir belge.
Darbeciler yeniden toparlanma ihtimaline karşı merkez komutanlığına değil polis ekiplerine teslim edildi.
Devletine merhamet etmeyen, halkına merhamet etmeyene merhamet ederseniz, dünyada ve ahirette iki yakam elinizde.